Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bayram şekeri tadında çok tatlı, çok cici bir model göstereceğim. Buradaki mevcut olan bütün renklerimi kullanacağım modelde. Ee, şöyle bir krem rengi ipim var. Bununla alt sırasını yapacağım. Renk numarası dokuz yüz beş. Üstünü de sırasıyla şuradaki turuncu rengimle kırk yedi numara, su yeşili rengim var bir tane. Renk numarası üç yüz on yedi. Şöyle bir gül kurusu tonlarında bir pembe ipim var. Bunun renk numarası da yüz on bir. Şöyle bir bebe mavisi ipim var. üç yüz altmış üç numara. Şöyle de bir açık tonlarında bir pembe ipim var. Bunun numarası da sekiz yüz elli sekiz. Ee, hemen şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Ee, ip sıralarımız bu şekilde olacak. Çok tatlı. Alt sırası zaten herkesin bildiği bir, e, sıradan. Kolay. Burada ilk kutucuğumuzun altından giriyoruz. Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. İki tane kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumun altından giriyorum. iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. altı da çekebiliriz. altı yapalım. Yaptığımız trabzanın altını dolan-, dolanıyorum şu şekilde. Buradan aşağıya sık iğne yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş, altıncı sık iğnemizi trabzanımızla aynı olan kutunun içerisine batıyorum. Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Örümceğimiz çok geniş olmayacak arkadaşlar. Küçük olacak. İki kez baş aldım. İki tane kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumuzun altından batıyorum. iki, iki, iki şeklinde çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Yaptığım trabzanın altını dolandım. Burada bir yuva oluşturdum. Buradan aşağıya şimdi sık iğne yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş, altıncı sık iğnemizi trabzanımızla aynı olan kutucuğuma battım. Bundan bir tane daha yapalım. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane küçük bir örümcek yapıyorum. Yani yaklaşık bir buçuk tığ battılık mesafe kadar. İki kez baş aldım. İki tane kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumun altından giriyorum. iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Yaptığım trabzanın altından girdim. Yuvamı oluşturdum. Şimdi aşağıya doğru sık iğne yaparak iniyorum. dört, beş, altı tane, pardon beş tane altıncıyı kutucuğumuzun altından batıyoruz. Şu şekilde çimenlerimiz oluştu arkadaşlar, alt sıramız. Alt sıramız bu şekilde devam edecek. Ben hemen hızlıca geri kalan kısmını tamamlayayım. Ee, üstüne geçtiğimde tekrar döneyim. Evet arkadaşlar, altının sırasını tamamladım ben. Üstüne de iki tane yaptım. Şöyle çıtı çıtı şeker gibi çok tatlı. Şimdi sizinle de bir tane daha yapalım. İlmeğimi oluşturdum. Burada altta yaptığım altı zincirlik yuvamdan giriyorum. Kapattım şu şekilde. İki tane zincir çekiyorum. Bir kez baş aldım. Battım aynı yuvaya. iki, iki şeklinde çıktım. İki kez baş aldım. Battım. iki, iki, iki şeklinde çıktım. üç kez baş aldım. Yine aynı yuvaya batıyorum. iki, iki, iki ve iki şeklinde çıktım. Son olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Tekrar bu yaptığımız büyük yuvaya girdim. Baş almadan şu şekilde. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi buradan kesiyorum. Şöyle şekerlerimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Çıtı pıtı. Hemen bir tane daha yapayım. Daha net anlaşılsın. Mavi ile devam etmek istiyorum. Bu tarz modellerde de İplerini iki üç tane çiçek yaptıktan sonra keserseniz, e, çok sıkıntı olmayacaktır size. Böyle yuvamdan girdim. İpimi buraya sabitledim. İki tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım yuvamdan. iki, iki şeklinde çıktım. İki kez baş aldım. Yine aynı yuvadan girdim. iki. Bir dakika, şu ipini keseyim hemen. Orada tığıma takılıyor çünkü. İki kez baş aldım. Battım yuvamdan. iki, iki, iki şeklinde çıktım. Üç kez baş alıyorum. Batıyorum yuvamdan. iki, iki, iki ve iki şeklinde üç tane sıra sıra trabzan yapıyorum. Dördüncü kez bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dördüncü aşamamızda altı tane zincir çekiyorum. Bu yaptığımız yuvaya baş almadan giriyorum. Şu şekilde. Bir tane zincir çekip modelimi buradan ipimi kesiyorum, modelimi ayırıyorum. Bu nasıl, bunu sıralı model halinde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben rengarenk olmasını istediğim için böyle birkaç tane renk kullanmak istedim. Ee, arasına ya bir örümcek ya da üç dört tane zincir çektiğinizde sıralı model haline de dönüşebilir modelimiz. Yalnız o zaman bir tane ip kullanabilirsiniz üst sırası için. Bunu da buradan yakalım. Arka tarafını da şu şekilde elimle düzeltiyorum. Çok tatlı, çıtı pıtı bir model oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bu şekilde devam edecek çiçeklerimiz. Ben hemen hızlıca kamera arkasında, e, kalan çiçeklerimi tamamlayayım modelimin. Son halini sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, modelimizi tamamladım ben. Modelimizin son hali bu şekilde, çok tatlı, çok cici, çok da kolay bir model oldu arkadaşlar üst sırası. Sadece ip koparıp yakması belki zahmetli gelecektir. O da yine üç dört tane yapıp e, keserseniz sizin için zorlam-, sizi çok zorlamayacaktır. Çok tatlı, çok cici oldu. Tam bayram şekeri gibi.
Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfama bırakıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdiden herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Hoşça kalın.
Bakayım. Buna baksana sen. Yakın zamanda. Doğmadım mı? Doğdun mu? Yok. Aa, ben de
<laughs>